Bir gün Tendürek dağındayız, intikaldeyiz. Baktım teröristler, verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Amına koyduğumun köpeği neden yapıyorsun?
Konuşma sikerim ananı şimdi.
La kes al.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu soldaki adamı.
Poligonda çatışan birim. Lütfen kendini...
Al ağzına al. Ağzına al. Ananı sikerim. Orospu çocuğu. Al ağzına dalgayı al. Ha orospu çocuğu.
Diye nerede?
Ama şimdi ücretsiz verecekse aradaki rekabet düşer.
Biri nerede?
Hmm, doğru.
Yani yırtılır falan yani.
Yok. Yırtılanlara ceza abi. Sonra böyle.
Anasını babasını mı alacağız? Nasıl yapacağız onu?
O prezervatifleri yırtacak yarra ben bile yerim bu arada.
Kim dedi onu?
Yırtılıyorsa gelsin.
Hop hop.
Şerif.
Onu
Memur.
Şerif
Arkadan giriş yap şüpheli varsa.
Ben kaç.
Göklerde kartal gibi.
Ananı sikeyim.
İki şüpheli de alın. Güvenlikten çıkabilirsiniz alttaki birim.
Oo. Selamun aleyküm mü?
Diğer tüm şüpheliler bölgede.
Oo. Ben giderim abi.
Şüpheli yok.
Arandılar.
Ben kimseyim.
Tamam yakışmış.
Teşekkür ederim.
Harbiden yakışmış bak, adam olmuşsun evet.
Gün boyunca hafta sonuna kadar planımız şu.
Size nasip.
Cenaze töreni.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Cansınız.
Her zaman yardımlarımız sizinle.
Sizin o bıyıklarınıza kurban olurum.
Size sıkılan- Size sıkılan kurşun bize sıkılmış demektir.
Hey tülen be yürü aslanım benim. Maşallah. Of, gerçek bir L S P D gang üyesi. Onu bir de o silahı bir daha doğrult. Şöyle fotoğrafını alacağım. Aman Allah'ım.
Tanımıyorsunuz.
Evet tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Hı. Anladım. Ama görülmüşsünüz mesela kameraları.
Ee, kopartıyor şu fivem kızları beni ya.
Elinize dosyalarını sunabilir.
Adam ya adam ya geldi adam. Vallahi geldi adam.